Ömer Nesefi Hazretleri zikrediyor. İmam Nasr et-Dineveri Hazretleri, Abdüsselam el-Ender Sefani Hazretleri. Bunlar hep birçoğu Maveraun Nehir ulemasından. Senetlerini zikrederek hadis-i şerifi rivayet etmişler. Cafer İbni Ahmed İbni Abdülcebbar radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'sinde, yani Medine'de bulunduğu sırada babası Ahmed İbni Abdülcebbar'ın şöyle anlattığını nakletmiştir. Şimdi diyor ki Fatıma binti Abdullah İbni İbrahim. Bunlar Ehli Beyt. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e çok yakın torunları. Meşhur Hazreti Fatıma annemiz değil de onun torunlarından. Diyor ki halife, Abbasi halifesi olacak o zaman, Ebu Cafer Mansur adı. Oğlum Davud'u, Davud isminde oğlum vardı diyor. Oğlumu diyor, Bağdat'a götürdüler, hapse attılar diyor. Bir zaman Irak'ta kaldı. Hiçbir haber yok. Şimdi bile haber yok, atsalar, telefon bile konuşamıyorsun. O zaman nerede haber olacak? Ben de Allah'a dua ediyorum, yalvarıyorum. Bütün hayır sahipleri, ibadet ehli, dua edin bana ne olur, yavrum işte esir oldu, hapse düştü. Şimdi bir hacı amca geldi mesela. Haksız yere oğlum dedi işte zulme uğradı, hapiste diyor. Öbürü dolu. Zulme uğrayan, haksızlığa uğrayan veyahut başka şekilde haceti, sıkıntısı olan. Bir gün Ebu Abdillah, kimin künyesi? Cafer İbni Muhammed'in Sadık radıyallahu anh. Hazreti Cafer-i Sadık, bizim silsilemizde Ebu Yezid el-Bistami Hazretlerimizin şeyhi, İmam-ı Azam Efendimiz de 2 sene ona yetişmeseydim helak olmuştum dediği meşhur Cafer-i Sadık imamımız, Ehl-i Beyt imamımız radıyallahu anh Hazretleri'nin akrabası ya onlar hep Ehl-i Beyt, onu ziyarete gittim diyor. Bu Fatıma binti Abdillah annemiz anlatıyor. Ziyaretine girdim. O hasta olmuş dediler. Ben de hasta ziyareti diye gittim. Nasılsın, iyi misin dedim. Ona dua ettim. Dedim ki, o da bana halimden sordu. Efendim, sen nasılsın, iyi misin? Dedim ki benim Davud oğlum uzun zamandır Irak'ta hapse düştü. Hiçbir çare bulamadım. Ne yapacağım? Ehli Beyt'in imamı Cafer-i Sadık radıyallahu anh'taki ilimler, ledün ilimleri, cifir ilimleri, bütün ilimlerin kaynağı Cafer-i Sadık radıyallahu teala anh Efendimiz. Ben ne yapacağım dedim. O da dedi ki, dua-ül istiftah'tan sen neredesin? Yani niye istiftah duası okumuyorsun? Dedim, ben bilmiyorum. Dedi, o öyle bir duadır ki, 7 kat göğün kapıları açılıyor. Ve sahibi hemen kabul ile telakki oluyor, karşılanıyor. Min saatihi, anında göründü. Ama biraz zahmetli. Anlatacağım şimdi.
Allah indinde bu duayı yapan için ya kabul var, anında eseri çıkar, ya da cennet var. Üçüncü şık yok. Recep ayı yaklaştı. Sade Recep'e mahsus değil de Recep ayı yaklaştı. Recep'te de dualar çok kabul olur. Onun için sen 3 gün oruç tut. Bu duayı yapacak kişi ayın 13'ünde oruç tutacak. Yani eyyâmı biz. 14'ünde de oruç tutacak. 15. gün geldiği zaman yani 3 günün 3. günü 15. gün ayın 15'i edecek. Yani Recep'in diye dersek öyle, Muharrem dersek ona göre. Safer dersek ona göre. 15. gün zeval vakti gusül abdesti alacak. Zeval vakti demek öğlen ezanı okunma vakti. Tam ezan okunma vaktinde bir gusül abdesti alacak güzel sünnet üzere ha. O gusül işi de yalap şalap sünnete muhalif işler, onlar dualar çok kabul olmaz. Gusül de abdest gibidir. Nasıl abdesti doğru almazsan şeye tesir eder. Duanın kabul olunmamasına tesir eder, zarar verir. Sünnet üzere alacaksın. Guslün de sünneti var. Abdest hakkında, gusül hakkında risale yazdım size. Yani ilmihalde de var da benim İman İslam ilmihalde var ama özel abdest risalesi yazdım. O abdestte bir bölüm gusül. Onun içinde tek tek yazdım, madde madde. Sünnet üzere gusül nasıl alınır? Mübarek adam, bunların hepsi Ahıska yayınlarında var, duruyor orada. Ya da sizin kütüphanede duruyor, rafta duruyor. Bakın okuyun. Ondan sonra 8 rekat zeval namazı kıl. 8 rekat neyi diyor biliyor musun? Öğlen namazının sünnetini 8 rekat. Yani zevalden sonra kılınacak namaz, çünkü cemaatle de çünkü çok beklemiyorlar. 8 rekat güzel okumalarını, kıraatlerini güzel yap. Sonra öğlen namazını kılar. Bu kadın olduğu için kadının camide cemaate yetişmesi şartı yok. Evinin en ücra dip köşesinde kılsa Medine Mescidinden eftal, Mekke Mescidinden eftal. Onun için ona öyle söylüyor. Biz tabi cemaatle namaz kılmaya göre kendimiz erkeklerse bunu yapacak olanlar, kadında bu sorun yok. Rahat rahat uzun uzun 4 rekat bir kılar, peşine bir 4 rekat daha kılar. Sonra öğlenin farzını kılar. Sonra öğlen namazını kılar. Öğlen namazından sonra 2 rekat sünnet-i müekkedesi var, kılarsın. O 2 rekattan sonra 8 rekat nafile, hacet namazı. Öğlenden sonra kerahat vakti yok ki. 8 rekat daha kılarsın. Sonra ikindiye kadar zikirle meşgul. Abdestin sıkıştı. Şekerin düştü, bir şey içtin. Bunlar zaruret meseleleri. Abdestin sıkıştı, gittin abdest aldın, geldin. Arada günah işlemek yok. Lan öğlenden ikindiye kadar duramıyor musun günah işlemeden ya? Dırdır etmezsen günah işleme riskin yok. Birileriyle görüşmezsen günah işleme riskin yok.
İkindiye kadar zikir, ibadet, tarikat dersi, Kur'an. Kıbleye yönel. Ondan sonra Besmele. 100 kere Fatiha-i Şerife. Ondan sonra bakalım şimdi bu bittikten sonra. Sonra ikindiyi kıl. İkindiye kadar ibadetle, taatla meşgul oldun. İkindiyi kıldın. İkindiden sonra kıbleye dönük vaziyette oturdun. 100 Fatiha-i Şerife, 100 İhlas-ı Şerif, 10 Ayetel Kürsi. Sonra En'am suresinin tümü, Kehf suresinin tümü, Secde suresinin tümü, Yasin Şerif'in tümü, Saffat suresi, Hamim Es-Secde, Fussilet suresi, Hamim Ayn Sin Kaf, o da ayrı bir daha, Hamim Et-Duhan, Duhan suresi, sonra İnna Fetehna Fethi suresi, sonra Tebareke, sonra İzes-Semâ'un Şakkat, 30. cüzde İzes-Semâ'un Şakkat, İnşikak suresi. İzes-Semâ'un Şakkat'ten Kur'an'ı bitir. Bitirdikten sonra kıbleye dönerek istiftah duasını oku. Sadakallahul azîmullezî lâ ilâhe illâ huvel hayyul kayyûm zül celâli vel ikram. Dua burada ileride. Duayı oku. Sonra secdeye kapan. Yanaklarını toprağa bula, yani alnını secdeye de toprağa bula ve secdede kısa bir duası var. Allahümme leke secedtü ve bike âmentü. Bu duayı oku. Gözlerinden de bir iğne ucu kadar da olsa gözyaşı dökmeye çalış. Çünkü bu kabul olunduğunun alameti olur. En ufak bir gözyaşı gibi bir yaşlanma olursa anla ki duan kabul olmuş. Diğer zamanlarda da bu alamet var. Ama sakın benim sana öğrettiğim bu zikri, bu duayı koru, muhafaza eyle. Haksız bir şeyler için dua etmekten, edecek adamlara öğretmekten hazer eyle. Sakın, sakın yanlış iş yapar, gayrimeşru iş yapar, başka birinin hakkını şey etmeye uğraşır falan. Bunlara öğretme. Çünkü bu duanın içinde İsmi Azam var. Ne dua edilirse kabul eder Mevla, ne istenirse verir. 7 kat gökler ve 7 kat yerler birbirine bitişseler, yapışık olsalar. Arkalarından da denizler ve senin erişmek istediğin gayen, maksadın, hacetin, olsun istediğin şey. 7 kat yerlerle gökler birleşmiş, arkadan da 7 deniz birleşmiş, hepsinin arkasında kalmış. Senin ulaşmak istediğin niye, hacetin ne? Hepsinin arkasında kalmış. İlla sehhelallahu usul ila zalik. Allah sana o isteğine ulaşmayı asan eder. Gökleri, yerleri, denizleri deldirir, geçirir. Oraya ulaştırır seni. Ne istiyorsan. Velevennel cinne vel sa'dâki.
Cinler insanların hepsi toplansa, 8,5 milyar düşmanın olsa Allah bütün sıkıntılarına, şerlerine kafi gelir. Ne muradın varsa verir. Ve vakakillah min şerrihim. Kadın olduğu için kiyle gidiyor. Allah şerlerinden seni vikaye eder. Ve inşallah Teala buyurmuş, boyunlarını sana zelil eder, itaatkar eder, müsakhar eder. Şimdi oğlu kızı laf dinlemeyenler. Oğlum namaz kılmıyor. Oğlum ateist. Kızım deist. En büyük sorunlarımız. Hani benim başımda elhamdülillah yok da. Oğlum eşcinselliğe meylediyor. Kızım lezbiyenliğe meylediyor. En büyük milletin sorunlarından bir tanesi. Kızımı kapatamıyorum. Kapatsam efendim çarşaf giydiremiyorum. Öbürü erkeklerle konuşuyor, görüşüyor. Onlardan durduramıyorum. 7 kat gökler, yerler birbirine eklense, 7 denizde arkalarına eklense o kadar zor. Ben buna ulaşamam. İşte bu duayla ulaşırsın diyor. Boynunu sana zelil eder. Ne demek boynunu sana zelil eder? İtaatkar eder. Sen de anasın, babasın, eşsin, kötülüğünü istemezsin. Ama o senin istediğini kötülük zannediyor. Allah onları bize itaatkar eylesin. Dinine hizmet yolunda, İslam'a uygun düşen isteklerimizde yavrularımızı müsakhar eylesin. Bunun gibi daha nice meseleler var ise. Fatıma binti Abdullah radıyallahu anh'a validelerimiz, validemiz yani Ehl-i Beyt'ten bu duayı yazdım diyor. Döndüm. Recep ayı yaklaşmıştı. Recep ayı girdi. 13'ü oruç tuttum. 14'ü oruç tuttum. O zamanın kadınları da şimdiki hocalar bilmez. Hep dediklerini yaptım. Sonra uyudum. Dua çok uzun. Duada çok ilim var. Duayı şu anda anlatamıyorum. Duanın sayfası söyleyeceğiz. Sureleri işte hepsini yazdım. Gecenin sonunda yani imsağa yakın rüyamda görüyorum. Kime salat ettimse, duada o kadar salavat var ki meleklere, peygamberlere, şehitlere, isimleriyle özellikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem salavat oku. <laughs> Herkese salavat okuyor. Duada salavat okuduklarımın hepsi geldiler. Dediler, ebşiri ya Ümmü Davud. Davud'un annesi, künyesi o. Ey Ümmü Davud, sevinebilirsin. Bu gördüğün peygamberler, melekler, dört büyük melek, dört büyük peygamber, beş büyük peygamber, bütün enbiya evliya, hepsi senin yardımcındır. Hepsi senin kardeşindir. Hepsi senin günahların için istiğfar ediyor. Hepsi senin hacetinin verileceğine dair seni müjdeliyor. O Medine nere, Irak nere, Bağdat'ta atmışlar zindana o zamanki dönemde, şimdi bile çıkartamaz. Nereden çıkartacak?
Allah senin çocuğunu muhafaza edecek, sana geri iade edecek. Dediler, uyandım. Uyandım, Irak'tan Medine'ye atlı koşturan en hızlı gelse ne kadar gelirse yol mesafesi, hesabı belli. Çocuğum geldi. Medine'de evin kapısına geldi. Tayyi zaman mekanına gelmedi. Normal mesafeyle geldi. Ama atlı binen, en hızlı atlan gelse ne kadar da gelirse o kadar da geldi. Normal yoldan geldi. Geldi dedim, ne durum var? Ya dedi, ben dedi bir hapishaneye attılar. En dar yere soktular. Ağır demirleri üzerime koydular. Recep'in yarısıydı. Yani 15. Rüyamda gördüm. Bütün dünya açıldı, yarıldı. Seni de hasırın üzerinde namaz kılıyorken gösterdiler. Yanında adamlar vardı. Başları gökteydi, ayakları yerdeydi. Üzerlerine yeşil elbiseler vardı. Senin etrafında tesbihat yapıyorlardı. Onlardan biri elbisesi çok temiz, kokusu çok hoş, yüzü çok güzel. Anladım ki bu benim ceddim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Dedesi ya, Efendimizin yakın torunu bunlar yani. Bunlar arada 3-4 torun var. Cafer-i Sadık dönemi, 3-4 torun. Resulullah Efendimiz dedim. Dedi ki bana, yebnel acuzi saliha. Ey saliha koca karının oğlu. Yani annesi çok mübarek bir kadın. Ey saliha, saliha evliyanın dişisine saliha. Ey saliha koca karının oğlu dedi. Ebşir, sevinebilirsin. Fakat üstücî fîke. Salihu duayı, annenin salih duası kabul oldu. Hemen uyandım diyor. Bir de baktım halifenin elçileri kapıda. Yani canlı yayın ya. Anında görüntü. Rüyadan uyanıyor. Halifenin bekçileri kapıda. Gece yarısı apar topar beni, ulan ne olacak dedim ya. Dedi ki demirlerini çözün. Ondan sonra dedi 50 bin dirhem para verin. Ulan ne oldu buna şimdi? 50 bin dirhem de para verin. Bir de at verin, atlasın gitsin. Ondan sonra gittim Cafer-i Sadık Hazretlerine. Dedim duam kabul oldu, Allah senden razı olsun. Bana bu duayı öğrettin. Ama dedim Recep'in gayri aylarda da sıkışıklık olur. Başka ayda da bu duayı yapabilir miyiz? Buyurdu ki Arafe günü yaparsan, bir de Arafe günü Cuma'ya rastlarsa gök yere insen de, indir desen iner yani. O kadar mühim bir şey. Arafe günü Cuma, o her zaman rastlamıyor. Haccı Ekber olduğu zaman. Ancak buyurdu, hangi ay sıkıntıya düşersen 13'ü oruç tut, 14'ü oruç tut, 15'inde öğlen vakti gusül abdestini al, 15'inde yap. Hangi ay sıkıntıya düşersen, bu duayı yaparsan Allah sana yetişecek.